Bugün sizlere soğan salatası paylaşıyorum. Tavada közlenmiş bir şekilde. Doğrama biçimi, e, ikiye böldüğüm soğanları bu şekilde gelişigüzel yarım ay şeklinde dilimliyorum. Yanmaz yapışmaz bir tavaya hiçbir şey eklemeden, yağ, su, tuz hiçbir şey eklemeden bu şekilde kavuracağım. Ve soğanlarımı tekrar elden geçiriyorum. Geri kalanları böyle dal dal kavurmaya devam edeceğim. Evet, soğanlarımız kavruldu. Gördüğünüz gibi bu kıvamda karamelize olmuş şekilde. Şimdi soslamak için bir kabımızın içerisine alıyoruz. Sosumuza bir tatlı kaşığı tuz atıyorum. iki yemek kaşığı da limon suyu ekliyorum. Ve en önemlisi nar ekşisi koyacağım. Yine bir, iki yemek kaşığı da nar ekşisi ekliyorum. Bunların hepsini harmanlıyorum. Servis tabağıma alıyorum. Bu kadar. İki soğandan elde ettiğim soğan salatam. iki yemek kaşığı da yağ gezdiriyorum. Zeytinyağı. Servise hazır. Afiyet olsun. Ee, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın.